Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Brawl Stars yüz tane star hediyesi veriyor bedavaya ve onları açacağım ve şu günlük Bra Brawl e, Star hediyelerini açacağım ve şu sekizinci gündeki şeyi de açacağım. Bakalım ilk olarak bundan Ender. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Bugün e, galiba ilk defa giriyorum Brawl Stars'a. Şimdi şu yüz tane star hediyesini açmaya geçiyoruz. Çok heyecanlıyım. Acaba neler çıkacak? İnşallah çok kötü şeyler çıkmaz. Bakalım kostümlerimiz falan filan var. İlk önce şunu alalım. Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba neler çıkacak? İnşallah kostüm ya da karakter falan güzel şeyler çıksın. Ya da yıldız gücü de olabilir. Yani pek fazla ender istemiyorum aslında. Bakalım neler olacak. Ama bu dükkan çok yavaş sürüyor. Heh. Evet. Şimdi yüz tane star hediyesi, inanamıyorum. Çok fazla. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk star hediyesini açacağız. İlkini açıyoruz. Hadi. Hadi. Hadi bizi bekletme. Bismillahirrahmanirrahim dedim ve bastım. Bakalım. İlkinden Süper Ender. Aa, donma donma donma, yapma işte bunu, yapma. Heh. Ya yapma, donma. Bunları hızlandırırım ben arkadaşlar. Aha, destansı, ilk destansımız. Kostüm değil. Ne çıktı? Aksesuar falan da değil. Aa, men diye şey. Rozet. Biraz daha hızlı olsa daha iyi olur. Hızlı, ben buraları hızlandıracağım arkadaşlar, merak etmeyin. İkinci destansı. Aman aman bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Aha. Üçüncü destansı. Aa, bundan da kostüm falan yok. İyi bari kostüm. Biraz daha hızlı olsa şuralar aslında çok iyi olacak da.
Brawl Stars ilk defa böyle bir şey yaptı. Bence çok iyi yaptı. Yani bence güzel oldu. Bedavadan. Bir de en çok ender desteği yapana da e, yüz tane efsanevi verecek. O bana çıkmaz da çıkan kişilere çok şanslı olacak yani yüz tane efsanevi. Michelangelo dördüncü e, destansı galiba. Şu an gizemliyi göremedik ama en azından Cordelius'e çıktı. Aha gizemli. Lan gizemli göremiyoruz dedik. Gizemli çıktı. Hadi bakalım. Oyunun sesini biraz kısalım. Bozulmasın. beş yüz altın. Altına aslında ihtiyacım vardı ya. Altına da çok ihtiyacım var arkadaşlar. Aa, aslında altın çıkması da iyi oluyor bak. Yine altın çıktı. Hadi bundan ne çıkıyor? Hiç efsanevi görmedik. Bir tane gizemli, e, dört beş tane de destansı, diğerleri ender, süper ender. Ama enderimiz oldu mu bari destek veriyoruz şu şeye. Daha önce Brawl Stars videom hiç olmamıştı arkadaşlar. Ee, sildiğim videolarda vardı arkadaşlar. Sildiğim videolar Minecraft, Roblox, ee, bir de Brawl Stars'tı. Ama Brawl Stars'ı bıraktıktan sonra videoları silmiştim. Yoksa ben çok önceden başlamıştım arkadaşlar YouTube'a. Ben ta yedi yaşında falan başladım YouTube'a. Aha destansı. Ama tabi yedi yaşında Brawl Stars yoktu. Ee, oyuncak <laughs> videoları çekiyordum arkadaşlar. Aa, El Primo'ya çıktı. Tamam. Ya şöyle rozetleri falan seviyorum ben. Bilmiyorum siz seviyor musunuz? Ben seviyorum spreyleri falan. Mutlu oluyorum. Bari koleksiyon biraz artıyor. Şu şeyde. Kaç tane oldu bilmiyorum ama sayaç koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. <laughs> İnternette hep görmüştüm. Rare rare hep ender çıkacak diyorlardı. Doğru ya, baksanıza hep ender ender ama bari desteğimiz oluyor. Destek olması iyi bir şey aslında. Belki yüz efsanevi bana çıkar. Bana çıkarsa var ya arkadaşlar çok mutlu olurum. Videosunu kesinlikle çekerim. Mükemmel olurdu ya. Ama bana çıkmaz. Aha. E, beşinci ya da altıncı destansı bakalım. Bundan da kostüm değil. Rozet mi çıktı? Ne çıktı? El Primo spray. Güzel. El Primo'ya hem rozet çıktı hem sprey. Güzel ya. Ben seviyorum arkadaşlar spreyleri falan. Hoş duruyorlar. Biraz daha hızlı olsa açılma şeyleri çok güzel olacak da.
Aha. altıncı ya da yedinci destansı. Bundan da ya sprey ya da bir şey. Ne çıkıyor? Güç puanı. Benim güç puanına hiç, hiç ihtiyacım yok arkadaşlar. Bakın. Güç puanı çıksın, size kaç tane olduğunu göstereceğim. Çıktı mı güç puanı? Heh, çıktı. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? on iki bin dokuz yüz elli altı tane var. Altınım yok ki yükselteyim arkadaşlar. Hiç gerek yok. Ama veriyorlar ya. Aha. İkinci gizemli. Kostüm değil. Dönme sesi gelmedi. Oyuncu simgesi. He, güzel. Tamam. Ben oyuncu simgelerini de seviyorum. Ben böyle şeyleri seviyorum arkadaşlar. Bunlara üzülmem çıktı mı. Ama güç puanı falan çıktı. Al işte. Bunlara üzülürüm. Zaten Ender'den başka bir şey çıkmaz ki. Altın falan çıkar işte. Aslında arkadaşlar Brawl Stars'ın e, star hediyelerinden elmas çıkma olayını getirmesi lazım. Çünkü çok güzel şeyler çıkmıyor. Yani bir sürü şey çıkıyor da nadir çıkıyor onlar. Elmas da çıkmalı. Elmas çok zor kazanılıyor. Bir de bu videoyu beğenirseniz Brawl Stars videoları gelebilir arkadaşlar. Aha! Yine destansı. Altın. Bayağı bir altınımız arttı aslında. Bu güzel oldu. Bu maç kazandıkça verilen star hediyeleri var ya arkadaşlar. Onlar... Oh! Efsanevi! Efsanevi! İlk efsanevi! Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi hadi. Aha! Aha! Karakter çıktı. Kostüm karakter. Oh! Lan! Lan karakter! Arkadaşlar Angelo çıktı. Oha! Destansıyla tamamladım. Oo, şansa bak. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Yes! İşte bu. Çok mutluyum, evet. Böyle devam. Helal be. Helal Brawl Stars. Bana bin altın da çıkarabilirdi. Mücevher de çıkarabilirdi. Birkaç altın da çıkarabilirdi. İşte bir şeyler oluyor. Aha, birkaçıncı destansı. Ben kostüm sandım arkadaşlar. Karakter çıktı. Videonun şansı bu arkadaşlar. Angelo için. O Lola'ya da sprey çıktı. Angelo için arkadaşlar bu videoya like atın lütfen. Aha. onuncu destansı oldu herhalde. Bakalım. Bütün istatikleri yazarım arkadaşlar. Ee, şu kadar ender, şu kadar süper ender, şu kadar destansı, şu kadar efsanevi, şu kadar gizemli. Bunları yazarım arkadaşlar. Ee, videonun sonuna falan. Oradan görebilirsiniz. Bakalım en çok ne çıkmış. Aha, yine destansı. Yine sprey mi? Ne çıktı? Güç puanı. Çok şaşırdım arkadaşlar ya. Angelo nasıl çıkar? Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Angelo çok güçlü bir karakter, biliyorsunuzdur. Hadi daha hızlı olsun. Güzel video uğurlu geldi. Video uğurlu geldi. Çok güzel oldu. Şimdi keyfim yerine geldi arkadaşlar. Hadi bakalım.
En çok Ender çıktı büyük ihtimal ya. Oha! İkinci ya da üçüncü gizemli. Kostüm değil, karakter değil. Ne bu? beş yüz altın. İyi ya, bayağı altınımız arttı arkadaşlar. Bence benim için çok iyi. Her ne çıkarsa benim için çok iyidir arkadaşlar. Hiçbir şeye ay niye bu çıktı falan demem arkadaşlar. Ben her şeyi severim. Ne çıkarsa çıksın beğenirim. Ha, Chester'ımıza da geldi on kredi. Aa, kredi hiç çıkmamıştı galiba. İlk, ilk defa çıktı. Süper Ender. Bir de arkadaşlar önceki videom hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Editler falan nasıl olmuş? Ve üçüncü ya da dördüncü gizemli. Aha! Aha! Döndü bir şey. Vallahi döndü. Ne bu? Ne bu? Karakter mi? Aha, kostüm. Lan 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 lan. Güzel kostüm. Yani çok güzel değil ama kostüm arkadaşlar. Oo! Mis gibi oldu vallahi arkadaşlar. Çok mutluyum. Oo! Çok güzel arkadaşlar ya. Like atın arkadaşlar. Haberi arkadaşlar arkadaşlar dedim. Süper Ender. Bence Brawl Stars'ta arkadaşlar kutular durmalıydı ama bu kostüm çıkma olayı falan da çok güzel yani. Şimdi buna da laf edemiyorum. Rozetler falan kutudan çıkmıyordu da. Kutunun ayrı bir zevki vardı ya. altı yazıyordu ya da yedi. Oh! Oh! İkinci efsane. Lan kutudan bahsederken efsanevi oldu. Hadi bakalım. Haydi. Hadi bismillah. Karakter değil. Aha! Yok, döndü bir şey. Ne bu? Lan! Oh! Kurala kostüm çıktı. En sevdiğim karaktere kostüm çıktı arkadaşlar. Oo! Oha! Çok mutluyum lan. Oo! Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hadi bakalım. yüz altın çıkmıştı teminkinden. Şimdi Ender. Çok güzel şeyler çıktı ya. Çok mutlu oldum. Bana bu bile yeter arkadaşlar. Ne güzel spreyler, rozetler, oyuncu profili, kostümler, bir tane karakter. Daha ne isteyeyim arkadaşlar? Altın çıktı. Oh! İnşallah size de çıkar arkadaşlar. Daha iyisi çıkar. Bana bunlar çıktı işte. Yani daha çıkacak da. Yarıladık herhalde ya. Hatta aha! Gizemli. Kostüm değil. Ne acaba? Oyuncu simgesi. Noodle. Noodle yemiyorum arkadaşlar pek. Destansı. Bundan da ne çıktı? Rozet falan mı? Penis sprey. Güzel arkadaşlar ya. Bir sürü karakteri sprey, rozet falan çıktı. Güzel. Ben seviyorum böyle olmasını. Çünkü onlara elmas vermek saçma. Böyle bedavadan çıktı mı daha güzel. Bir tane rozet dokuz elmas mı ne yani? dokuz elmas da kolay kazanılmıyor arkadaşlar.
Çok zengin olsam arkadaşlar bütün oyundaki her şeyi alırım. Size de bol bol şeyler verdim. Ama olmuyor. Belki ileride. Aha, yine destansı. Bir tane taktik görmüştüm arkadaşlar internette. Ee, Star hediyesinin önce sağ gözüne, sonra sol gözüne, sonra bir daha sağ gözüne, sonra şu sağ tarafında iki tane üçgenin arasındaki boşluğa tıklıyor. Sonra üste tıklıyor, efsanevi oluyor da ee, bana olmadı şimdi. Onları işaretlerim şimdi. Bir keresinde işe yaramıştı aslında arkadaşlar ama e, olmadı. Sonra bir daha hiç olmadı. Ne demiştim, nasıl oldu lan bu? Çok şaşırmıştım. Sonra denemiştim. Bir daha hiç olmamıştı. Yani aç gözlülük yaptım galiba ama olsun. Siz de denersiniz arkadaşlar belki. Yani neredeyse imkansız da öyle bir şey olması. Aha, destansı. Ne çıktı? Şu an iki tane kostüm çıktı. Mandy bir de Crow. Crow'unki daha güzel. Mandy'ninki biraz basit ama olsun. Crow'un ben o skinini pek sevmiyorum açıkçası ama olsun arkadaşlar. Benim Crow'umun skini yoktu. En azından onu kullanırım. Hiç yoktan iyidir. Bayağı bir destek yaptık aslında. He. yüz star efsanevi star hediyesi. Ya bilmiyorum ya, bu yüz tane star hediyesi birçok kişiye bu kadar ender çıkmıştır. Bana çıkması neredeyse im- hatta imkansız ya. Direkt imkansız, bana yüz tane efsane star hediyesi hiç çıkmaz. Ama tabii ki de çıkmasını istemez miyim? Çok isterim. Siz bunu almadıysanız arkadaşlar unutmayın. Kupanız dört yüzün üstünde olması lazım. Benim ayıptır söylemesi otuz bin kupam var arkadaşlar. O yüzden e, alabildim işte. Siz de dört yüzün üstüne getirin. Zaten beni az kişi izliyor. İzleyenlerin de hepsinin dört yüz kupanın üstündedir. Destansılardan pek bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Destansılara bel bağlamayın. Bakın bana skinler gizemli, bir de efsaneviden yok. Aa, bitti. Ana ne çabuk bitti ya. Muhabbet ederken bitti. Hayda. Neyse arkadaşlar, en azından şu şurada görüyor musunuz oyna seçeneğinin üstünde. Bunlardan e, iki, dört, altı tane star hediyesi çıkar. Onları da açarız arkadaşlar. Şimdi ilk maçımızı hangi karakterle at atsak bakalım.
dokuz düşman yok et falan filan. Şu Angelo ile bir ilk maçımızı aç atalım değil mi arkadaşlar? Nerede Angelo? Heh, burada. Ben bunu pek sevmiyorum arkadaşlar.
Oh, honey.
Oo, dört bin altı yüz seksen bir altınım olmuş. Şunu bir altı seviye yapalım arkadaşlar.
Fabulous and
Tamam. Şimdi bir tek hesaplaşma mı atalım? Tamam. Bir maç oynayayım arkadaşlar, sonra e, göstermem size. Çünkü videonun uzun olmasını istemiyorum. Videolar uzun olunca arkadaşlar izlemiyorsunuz. Haha, bot geldi, tamam.
I am the drama.
Şimdi ben bu karakteri hiç denemedim. Nasıl bir şey olduğu hakkında pek bir fikrim yok. Yani oynayanları gördüm de.
You need to leave.
Çok güçlü bir karakter yani. Ah! Oh, tamam. Tamam tamam tamam. Şuraya ultimi bassam.
Breath. Oh, No, you didn't.
Ah! Dur dur dur. Vurma.
O M G, this is so boring.
Ah! Öl. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Botları öleceğiz. Aa bak. Şunu doldururken canımız yükselmiyor ama o biraz kötü olmuş. Dur. Şunu vuracağım. Hadi gel buraya. Aha vurdum.
O M G, this is so boring.
Aha tamam. Oha! Oha! Bak vururum. E tamam ya, bunlar bot arkadaşlar. Ben korkmaya gerek yok yani. Şunu bir tane de vurayım. Bam!
Baby.
Kolay. Ve bakalım iki tane star hediyesinden ne çıkacak. Eğlenceliydi.
So boring.
Hadi bakalım. İlkinden Süper Ender.
Epic.
Oha, destansı. Oo, Maisie'ye şey çıktı, sprey. Tamam arkadaşlar. Şey, şimdi ben şu diğerlerini de kasayım, onları sonra kaydı şey yaparım arkadaşlar. Anladınız siz. Arkadaşlar şu an e, ikinci maç sonda falan değiliz de. Daha başlardayız da adamın on iki var. Bak git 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 git. Hayır. Ee, hemen kaçmam lazım. Hayır hayır hayır. Ah! Dur dur dur, botlara mı öleceğim?
Take a deep breath.
Hasar yiyeyim. Ye ye ye.
<laughs> Buzz off, baby.
Hayır, öleceğim. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Bak. <laughs> Ha, ölmek bilmiyor ya. on iki yük ne? Benim iki katımdan fa- Aa, Zero bot. Bunu hep görmüştüm. Sen de şimdi
Presenting Why You Breathe.
öldürme ya. Ya bot öldüm ya. Ama on iki yükü var. Olsun arkadaşlar, olsun. Şimdi bir win, bir win'dir. Çok fazla katlayıcımız olmuş be. Uf. Ne çok jeton kazanıyoruz. Tamam arkadaşlar, ben şu ikiye gelince yine başlatacağım kaydı. Evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci savaş kazanma star hediyesi. Birincisi yine Süper Ender. İkincisi yine Ender. Ama kredi çıktı, güzel. Ve şimdi arkadaşlar şu adaletsizliğe bir bakın. Kit'in görüyor musunuz? Yıldız gücü var. Benim ise altı seviye bir Angelom. Bu nasıl bir adaletsizlik arkadaşlar? Arkadaşlar bir şey fark ettim. Şimdi benim yedi yüz on X P'm var ya şu şeyde. E, Brawl Pass yolunda. Orada arkadaşlar yani bir iki yüz kırk tane falan şeye ihtiyacım var. Şu iki yüzlük görevi yaptım mı zaten bir sürü katlayıcım var. İlla ki kırk şeyi yaparım. Yani onu rahatça alırım, on elması. Ee, bu iki görevi yapsam da bin jeton geliyor. bin şey yani. Bunu da alabiliyorum. Yani bunu da alacağım arkadaşlar. Bunu da alacağım. Yes. Yani iki tane değil üç tane star hediyesi daha açacağım. İzlemede kalın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu da bitti ve star hediyelerimizi açıyoruz. Hadi bakalım. Ender. Bu da Ender. Norm Ender.
Ne kadar komik.
<laughs> Ve şimdi görev yapma zamanı arkadaşlar. Görevlerimizi yapalım ve kayıt yeniden başlayacak. Arkadaşlar ee, biraz oynayışımı görün istiyorum. Biraz oynayış, biraz açılı, paket açılış videosu gibi olsun istiyorum. O yüzden bu maçı göstereceğim. Aa, hayır hayır hayır. Adam öldürmem gerek benim. Bana salın. Bana bırakın. Öleceğim ben, öleceğim. Ah be. Benim öldürmem gerek arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bunu editlemesiydi falan filan derken iftardan biraz sonra paylaşırım ya. Hop bir öldü, tamam. Hayır ya. Yemeyin yemeyin. Ama Rosa da tank yani, onu iki kişi bile öldüremiyorlar.
Brawn and beauty.
Bari şunu atayım da.
Let's settle this beef.
Bak çalma. He, ben atamadım zaten. Şu Tomar yedi yüz elli üç ismi bence çok saçma arkadaşlar. Bu videoyu çok edit yapamayacağım çünkü e, zamanım pek yok. Hemen atmak istiyorum bu videoyu. E, bir de siz de videosuz bırakmak istemem arkadaşlar. Hayır. Bak git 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 git.
Let's settle this beef.
Ben öleceğim ya. Poco var ya, onların hep sağlığı doluyor. Vallahi daldım. Tamam. Aa, ben öldüremedim ya. Hayır. Ah be. Olsun olsun olsun. Arkadaşlar aslında videonun uzunluğu pek umurumda değil. Zaten kısaltacağım. Videonun uzunluğu kısalacak. Konuştuğum yerleri sadece kısaltmayacağım. Oo, karşıda da Colt var.
Time for trouble.
Böyle oynarken kayıtlı olmayı seviyorum arkadaşlar. Hem sizle muhabbet ediyorum hem adam adamlarla savaşıyorum. Hoşuma gidiyor arkadaşlar.
Watch it.
Hayır. Bırak. Hayır. Dynamike, Dynamike. Heh. Bari öldüremedim ama gol de atamadılar. Bu skin'i bu arada arkadaşlar eskiden Brawl Pass'le almıştım. Elmas'la falan almadım. Aa, çok kötü ıskaladık. Tamam. Oh, çok iyi. Al bakayım. Şu hanedan Mike bana çıkmadı arkadaşlar ya. Size çıktı mı? Çok gıcık bir skin ya. Ben sevmedim. Yani çıkmadığı için sevmedim aslında. Kötü bir skin değil. Oha, onu da mı ben aldım? Hayır ya. Onu nasıl Poco alır? Onu da benim almam lazımdı. Ama galiba görevi bitireceğim arkadaşlar. Aa!
Let's settle this beef.
<laughs> O tam emoji atarken öldü. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Oo, bir tane seyircimiz var. Şimdi. Aa! <laughs> Vallahi vururum bak. Oh tamam ya, kesin görevim bitti arkadaşlar. Bayağı adam öldürdüm. Vurun vurun. Şunu da öldüreyim mi? Pasın. Pa ay pas ne ya? Pasın ne? İşte bu. Tamam. Şimdi bir tane görevimiz bitti herhalde. Evet. Aa, iki kill daha alsaydım ikinci görev de bitecekti. Ay işte buna üzüldüm arkadaşlar. Buna üzüldüm. Aa, yirmi şey sonra. Tamam tamam arkadaşlar, merak etmeyin merak etmeyin merak etmeyin. Ben de ben de ben de. Arkadaşlar sadece altı bin civarı hasar vermem gerek. Çok az yani. Bir tane adam öldürsem neredeyse bitiyor görev. Aa, bu nasıl harita?
Hiç bana uygun değil arkadaşlar. Ama illaki yaparım ben altı bin.
Rosa is my name, Botany's my game.
Hadi bakalım. Sonra bir star hediyesi daha açacağız. Vur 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 vur.
Leave me alone.
Ne kadar vursak kar.
Rosa is my name, Botany's my game.
Hadi bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ben vurayım. Oo, bayağı hasar aldım. Buralarda hiç oynanmaz ki. Vur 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 vur. Tamam. Kesin görevim bitti. Ama yine de biraz verelim hasar. Gel bakalım. Hop. Hop. Tamam. Tamam ya. Kesin bitti. Tamam. Ama öldük zaten. Tamam. Ve şimdi on elmasımızı alacağız. Şu kupa yolundaki şeyi alacağız. Eğlenceli değildi ama haritaya hadi iyi bir şey verelim.
Time to take care of the weeds.
Ee, bakalım. Şimdi ilk önce şunu alalım. Ne varmış burada? elli kredi al. Chester de açılacak. Baya bir karakterim oldu ya benim. yetmiş tane falan karakterim oldu. on elmasımızı da aldık ve kırk yedi elmas. Hadi bakalım. Sonuncu star hediyesi arkadaşlar. Sonuncu. Hadi bakalım. Bundan ne çıkacak acaba? Kesin Ender. Ve Ender. <laughs> Yani. Arkadaşlar videom böyleydi. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar videomu. Ee, yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Videomu beğenirseniz mutlu edersiniz. Yani ne yaparsanız videom, yani ne yaparsanız videom hakkında beni mutlu edersiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, bana iyi şans getirdiğiniz videoda. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.